Hayatımızdan bir üç yüz altmış beş gün geçti. Tam üç yüz altmış beş gün. Aslında insanlar yeni yıla girerken işte yeni bir yıl geldi, yeni umutlar, yeni hayaller, işte yeni hedefler diye, e, umutlanırken aslında bizim Müslümanların, bir Müslümanın aslında düşünmesi gereken, tefekkür etmesi gereken, sorgulaması gereken bir husus var aslında. üç yüz altmış beş gün geçti hayatımdan ya da ben üç yüz altmış beş gün daha yaklaştım ölüme. Bunu çok, e, düşünmek, tefekkür etmek gerekiyor. E, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ağızların tadını kaçıran ölümü çokça anın diyor. Burada bu geçen üç yüz altmış beş günün bir muhasebesini yapmak gerekir. Büyük hesaptan önce, büyük muhasebe gününden önce bizim bu geçen üç yüz altmış beş günün muhasebesini yapıp varsa yanlışlarımız, günahlarımız, bundan nedamet duyup, pişmanlık duyup tövbe etmemiz gerekiyor. Yani üç yüz altmış beş gün geçti ama nasıl geçti? Mesela her gün bir yalan söylemiş olsak tam üç yüz altmış beş yalan günahımız var. Her gün bir tane dedikodu yapmış isek tam üç yüz altmış beş tane dedikodu günahımız var. Arkasından gıybet etmiş olsak tam üç yüz altmış beş kişinin arkasından yaptığımız gıybet dedikodusu var. Her gün bir saatimizi bize faydası olmayan, yani dünyamıza, kendimizi geliştirmeye faydası olmayan, ahiretimize faydası olmayan, boş işlerle, hiç kimseye, hiçbir şeye, insanlığa faydası olmayan işlerle geçirmişsek tam üç yüz altmış beş saat boşumuz var ve bunun bir muhasebesini yapıp bunun bir, e, nedametini getirmemiz gerekiyor. Bu liste uzayıp gider. Yani buraya artık siz kendinize göre, tabii en başta nefsim, artık hangi günahın kıyısında, kıyısındaysak ve hangi günahı işliyorsak tam üç yüz altmış beş gün geçti hayatımızdan ve bu günahı her gün, her gün yaptıysak ve bu günahın bir gününde dahi nedamet getirmeyip tövbe etmediysek biriken tam üç yüz altmış beş günah. Tabi bunun yanında iyilikler de, güzellikler de yapmış olabiliriz. Her gün beş vakit namaz kılmışsak hayatımızda üç yüz altmış beş çarpı beş güzel vakit geçirdiğimiz, an geçirdiğimiz, namazda buluştuğumuz, Rabbimizle buluştuğumuz, alnımızın secdeye gittiği bir namaz var. Bu artı hanemize yazılabilir. Ezan okundu. Ezandan sonra ezan duası yaptık. üç yüz altmış beş çarpı beş. Bunu da bir hanemize yazıyoruz. Her gün on tane salavat getirdiğimizi düşünelim ve bunu düzenli olarak yaptığımızı düşünelim. üç bin altı yüz elli tane salavat getirmişizdir. Allah'ın isimlerinden birer tane zikretmişizdir ve bunu günde on defa yapmışızdır. Belki yüz defa yapmışızdır. Hanemize yazıyoruz. üç yüz altmış beş ile çarpıp hanemize yazıyoruz. Bir Müslümanın sene biterken bu tarz bir muhasebe yapmasının ve günahlarının farkında olup bunların tövbe etmesinin gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Allah bize hesap soracağı gün bize kulum sen üç yüz altmış beş gün geçirdin. Bu üç yüz altmış beş günde ne yaptın diye bir listemizi çıkardığında oradaki günahlardan nedamet duyup tövbe etsek bile hiçbir faydası yok. Ama bugün yapacağımız bir tövbe, getireceğimiz bir nedamet tekrar o günahların affına ve o günahlardan uzaklaşmaya, hesabının kolay verilmesini sağlayabiliriz. Onun için bir Müslüman oturup yılın bu son günlerinde kendi iç muhasebesini yapıp, tefekkürünü yapıp düşünmesi gerekiyor. Bunun yanında yani geçmişin muhasebesini yaptı, ölçtü, biçti, tarttı, hesap, hesap yaptı, sevapları, günahları, hangi günahlardan, e, günahların kıyısındaysa onların tövbesini yaptı. Şimdi geldik yeni bir üç yüz altmış beş gününde Allah bize bir hayat verecekse, yeni bir üç yüz altmış beş gün daha nasip edecekse bunlar için hem dünyalık hem ahiretlik planlar. Şimdi biz yani üniversite öğrencisi ne yapıyor? İşte diyor ki benim şöyle bir hedefim var. Bu hedef için işte şu kadar ders çalışmam gerekiyor her gün diye kendine bir hedef belirliyor. Evet, ölüm ansızın kapımızı çalacak ee, ve ne zaman öleceğimizi de bilmiyoruz. Onun için sürekli yolda olmak gerekiyor. Dünyalık işler için çalışmamız gerekiyor ama bu sadece dünyalıkla sınırlı kalmaması gerekiyor. Yani gelecek yıl için işte ben bir ev almayı plan, planlıyorsam, bunun için işte ne kadar birikim yapmam gerekiyorsa, ne kadar para arttırmam gerekiyorsa, işte bunun planlarını yaptığım, yeni yıl için yaptığım bu planların yanında şöyle bir planımın da her daim olması gerekiyor. Ben gelecek üç yüz altmış beş günde şu kadar salavat getireceğim.
Namazlarımı kaçırmamaya dikkat edeceğim. Namazlarımdan sonra tesbihatımı yapmaya gayret edeceğim. Okunan her ezandan sonra ezan duası yapmaya gayret edeceğim. Yediğim her lokmadan sonra şükretmeyi kendime adet edineceğim. Ve yeni yılda bunları kendime hedef koyacağım. Dünyalık hedeflerinin yanında ahiretlik hedeflerimizde. Yani ansızın ölüm kapımızı çaldığı zaman hiçbir iş yapmazken ahiretlik durumda olmamamız gerekiyor. Yani Allah ecelimizin işte o son anına anıyla bizi buluşturduğu zaman bir yemek duası yaparken, secdedeyken, ezan duası okurken, namaz kılarken veya işte başka güzel işlerin içinde bulunurken, olmak varken ve böyle dirilmek varken tekraren bizi Allah'ın huzurunda mahcup edecek işlerin içinde olmamak gerekiyor. Dolayısıyla dünyalık hedeflerimizin yanında ahiretlik hedefler de koymak gerekiyor bu noktada. İnsan sadece dünya için çalışmıyor ve sadece kendini ahirete de adamayacak. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor ashabına? İşte ben e, ashabından biri gelip işte ben bundan sonra alnımı secdeden kaldırmayacağım, işte diğeri ben her gün oruç tuttum, tutacağım dediğinde Hazreti Peygamber ben dünyalık işlerimi de yapıyorum ama ahireti de asla boş geçmiyorum. Biz de aynı şekilde. Dünyalık evet, işte üniversite sınavına çalışıyorsak ya da işte K P S S'ye çalışıyorsak, o hesap kitabımızı yapıyorsak bu hesap kitabının yanında ahiret içinde bir hesap kitap yapmak gerekiyor. Ben yeni yıl için kendime hedefler koymam gerekiyor. Şu kadar iyilik yapacağım, şu kadar sadaka vereceğim Allah nasip ederse, işte şu kadar e, zikir yapacağım, namazlarımı kaçırmayacağım, namaz kılmıyorsam namaza başlayacağım, namazlarımı kaçırmamaya gayret edeceğim, sabah namazlarımı kılacağım veya işte yatsı namazlarımı kılacağım, ikindi namazlarımı kılacağım gibi kendime hedefler belirlemem gerekiyor. Ve yeni yıl bittiğinde muhasebemi yaptığımda evet bakın kendime şöyle bir hedef koydum. Bu hedefimin şu kadarını gerçekleştirdim. Gerçekleştiremediklerim için mesela beş vakit namaza başlamam gerekiyordu. İşte beş vakit namazın bazen dördünü kıldım, üçünü kıldım, beşini kıldım, ikisini kıldım gibi bir muhasebe yaptığımda oturup pişmanlık duyup tövbe edebileyim. Kendime böyle bir hedef belirlediğimde ve bu hedef için çalışmaya azimli de olurum, gayretli de olurum. Ama bir hedef belirlemedim. Yeni yıl bitti mi? Eski yıl bitti mi? Yeni yıl başladı mı? Hiçbir e, manası yok. Hesap kitap yok. Günah mı var? Sevap mı çok? Günah mı çok? Bu yılda ne kadar günah işledim? Böyle bir hesap kitap yapmadan, bir Müslümanın kendisine hesap sormadığı bir durum söz konusu olmamalı bence. Bu noktada kendimize e, bunu reva görmemeliyiz diye düşünüyorum.
Yeni yıl için Allah'tan işte bizi kendi yolundan ayırmaması için dua edebiliriz ve bu duaları için bu duaları bütün yıla yayabiliriz. Kendimize bir dua belirleyebiliriz ve bu duayı ben üç yüz altmış beş gün tekrar edeceğim diyebiliriz. Bunu, bu tarz hedefleri kendimize belirlememiz çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle gençler, gençliğinizin hesabı sorulacağı ve Allah bir gence gençliğini nerede harcadın diye bir hesap sorduğu zaman, gençliğinin hesabını sorduğu zaman bu hesap kitapları yapmış, nedametini getirmiş, kendine hedefler belirlemiş ve o hedefleri gerçekleştirmek için çalışmış bir gencin e, hesap verirken daha e, rahat bir şekilde hesap vereceğini düşünüyorum. Ama bunlardan uzak yaşayan, işte gençliğini e, yeme, içme, eğlence tamamen bunlar üzerine e, bina eden, e, nereden gelip nereye gittiğinin farkında olmayan, Allah'a kul olmak gibi bir derdi olmayan bir gencin hesap verme noktasında yaşayacağı sıkıntıları e, şimdi biraz tahmin edebiliriz, düşünebiliriz. Ama e, bir gencin gençken gençliğini Allah Allah'a kul olmak için harcadığı zaman, bu yolda sarf ettiği zaman ve yıl biterken bunun hesabını yaptığı zaman ben ne yaptım? Bir yıl geçti hayatımdan, Allah için ne yaptım? Gibi bir soru sorduğunda ve bu sorunun cevabını kalbinde, hayatında bulamadığında pişmanlık duyup üzülen, ağlayan ve bunun için secdeye kapanıp tövbe eden bir gencin Allah inşallah tövbesini de kabul eder. Hesap verirken de inşallah hesabını da kolay eder. Lakin bu nedameti getirmeyen, Allah için ne yaptım diye bir soru sormayan bir gencin Allah muhafaza, Allah oradan da uzak eylesin diye bir duada da bulunalım bütün gençler için. Ee, bunu düşünmemiz gerekiyor. Allah için üç yüz altmış beş gün ne yaptın diye videomuzu da burada bitirelim. Allah yeni yılda hepimizin kendisi olduğu için ibadet eden, onun rızası için tabii ibadet eden e, ve ibadetlerinde devamlı olan eylesin. Duada da bulunarak videomuzu burada bitirelim. Bir başka e, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.